Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte bu zamana kadar çizmiş olduğum tüm çizimlerimi göstereceğim. Böyle bir defterimiz var. Böyle bir defterimiz var. Ay. Böyle bir defterimiz ve böyle bir defterimiz var. Başlayalım. Bu benim ilk defterim. İlk çizmeye başladığım defter bu ki görüyorsunuz hani nasıl bir defter seçimi olduğunu, hepsi yırtıldı. Kötü bir seçim olduğu için ki zaten ilk dersim defterim bu bir beceriksizlik gibi bir şey olmuş. Bununla başlamak istiyorum. Başlayalım o zaman. Şöyle açıyorum. Koyalım bunu şöyle. Şöyle dursun resimlerinizi görün. Şöyle elimdekileri göstermek istiyorum. Şöyle bir e, defterim, ay defter değil çizimim var. Bu çizimin Filenin Sultanlarından bir çizim. Benzemiş mi? Bence de güzel. Bence, aa, bence güzel olmuş. Bu çizim makyaj yapan sünger çizimi. Genel olarak çizimlerim Eylül Bolat'tan bakma. Bu da böyle makyaj yapan sünger çizimim. Bu da böyle ablamla beraber yaptığım işte iki dakika, bir dakikada, bir dakikada çizebilme şeyi. Bir dakika sonra değiştiriyoruz. Böyle bir çizim. Ve yırtılanlar bu kadar. Ama şunu, bu da kötü bir defter seçimi bu arada. Yani içinde şey yok. Bakın böyle kapak, kap şöyle çıkıyor. Görüyor musunuz? Öyle, neyse devam edelim. Böyle bir çizimim var. Bakıyorum hemen. Böyle bir çizimim var. Beğeniyorum. Hemen sonra böyle bir çizimim var. Hemen sonra böyle bir çizim var. Çok kötü. Arkadaşlar bu arada neden şöyle çevirip şey yapıyorum? Çünkü e, mesela şeyler var. Portreler var öğretmenlerimi çizdiğim. Bundan dolayı onları size gösteremiyorum. Mesela şu anki bir portre. Evet. Bunu ben çok fazla bir öğretmenime benzetiyorum. Şöyle yapmam gerekiyor. Evet. Bu da burada da şu an bir portre çizimi var. Şöyle yapayım. Evet. Bakın burada da ressam kurbağa sevdiği kızı çiziyor. Bunu Eylül Bolat ressam kurbağa sevdiği kızı çiziyor diye yazdığınızda çıkar, siz de çizebilirsiniz. Gelelim bir öbür resmimize. Burada da bir portre var.
Büyü yapan bir katalogumuz var. Burada da bir portre. Burada da bir portre. Evet. Bir zamanlar voleybola takmıştım. O zamanlarımın çizimi. Böyle bir çizim. Kime benzettiniz? Yorumlara yazın. Zehra Güneş, Saliha Şahin artık benzemiş mi, benzememiş mi size bırakıyorum. Gene bir Saliha Şahin. Seviyorum Saliha Şahin'i. Elif Şahin de güzel kardeşler. Bilmeyenler için bu da bir e, şey. Bazılarında yok, portre. Bazılarında da şöyle çizmiş çizmiş bırakmışım. Bitiyor burada. Şöyle bir çizip bırakılmış bir portre çizimi var. Devam ettiriyor. Bitmiş. Bitti. Bu resmimiz bu kadarmış defterimiz. Ay. Bunu şöyle içine koyayım. Koyalım şuraya. Devam edelim bu defterle. Bu defterimiz. Evet, durun. Bu defter. Evet, başlayalım artık. Bu defteri şöyle gösterebilirim. Bakın çıktı böyle. Bu derece kötü bir defter. Telsiz defter almayın. Ee, şöyle bir çizimim var. Bu çizimimi şimdi göstereceğim. Bu çizimim dördüncü sınıftan kalma bir çizim. Hemen açıyorum. Şurada şöyle kapatmam gereken bir yer var. İyi, dur dur dur. Tamam. Şöyle bir kuş çizimi. Ben bunu dördüncü sınıftayken çizmiştim. Böyle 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 böyle. Her neyse, devam ediyoruz. Şunu katlayayım ben. Katlanmıyor. Ay, ne oldu buna? Ne oldu? Her neyse, tamam. Bir tane çizmemin şeyi var, yarım yamalak kalma. Şunu şöyle koyayım. Benim bir tane daha kanalım vardı. O kanala atmıştım, sonra kapandı. Böyle bir kanal. Ay, kanal değil, böyle bir top çizme. Ama bu şimdi güzel olmuş. Bir ünlü çizmeye çalıştım. Tahmin edin ama hiç benzemedi. Boyama yapılmamış bir şey. Ama genel olarak boşa mı harcamışım? Sezgi Tamer miydi? Evet, ondan baktığım bir çizim benzememiş, kötü olmuş. Şöyle bir maşa ile koca, koca ayı yok burada. Maşa. Güzel oldu. Devam ediyorum. Bir çizimimin daha şeyi. Adını unuttum. Bir çizimimin dur. Bir çizimimin denemesi oldu. Başka da yok. Yani var da denemesi yok. Bu da işte şu denediğim çizimin tamamlanmış hali, sulu boyayla yapmıştım.
Ben bu ünlüyü çok çiz çizdim, çalıştım, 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 beceremedim. Bu da becerememişim. Feride Özdinç, beze becerememişim. Konuş, becerememişim. Böyle. Yani benzememiş ama güzel bir kız olmuş. Öbür defterdeyiz. Geçelim bu defterimize. Videolarım izlensin artık. Ha, şimdi demeyi unuttum geçmeden önce. Eğer bu videoya elli like gelirse e, seneye yenisini çekeceğim. Seneye bir sene içerisinde çizdiklerimi göstereceğim. O yüzden elli like gelsin. Tamam mı? Evet. <laughs> Devam edelim. Şöyle açalım bakalım. Evet. Eylül Bolat'tan bakma bir çizim güzel değil. Eylül Bolat'tan bakma bir çizim güzel değil. Yani ben çizememişim. Ama şu kenarları var ya şu yaprağın. Oralara bittim. Güzel oralar. Ben bu videoyu kaçıncı kez çekiyorum acaba? Kaç kere şey yaptım. Telefon, bu tabletten çekiyorum. Telefonumun yeri olmadığı için çekememiştim. Bakın, bakın. Bu kendi düşüncemle yapılmış bir şey. Neden böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum. Bakın. Bunu benim bir takipçim istemişti. İyi ki de istemiş. Vallahi çok da güzel çizmiş. Rose mu? Rose mi? Bilmiyorum bile. Çünkü Blackpink istemiyorum. Sevmiyorum. Şöyle. Ay bu çok güzel. Bu çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şımarmayalım, evet. Tamam, devam edelim. Dubai çikolatası, Dubai çikolatası olsaydı, Dubai çikolatası, Dubai çikolatası olamaz. Dubai çikolatası insan olsaydı nasıl olurdu? Evet, böyle bir çizim. Şu kenarları olmasa çok güzeldi. Onlar olduğu için birazcık karmaşık yapmış. Devam ediyoruz. Ay çok hızlı bir... Aha. Ay bu çok güzel. Bir tane dosyayı boyadım, boyadım, boyadım. Su sürtme, sprey sıktım. Sonra bastım. Ay çok güzel oldu. Kuba. Ha, burası da e, bir takipçimin profil resmi, saklıyorum. Alalım bunu. yirmi üç Nisan'da çizdiğim bir resim güzel oldu. Çocuk var, çocuk var, çocuk var, çocuk var, çocuk var. Ee, çocuk. Aa, benim elimin boyu bu kadarmış. Bakıyoruz. Şunu tutmuşum. Evet. Benim elimin boyu bu kadarmış. Kendi elimi tutarak yapmıştım da.
Ya bir şey diyeceğim. Feride Özdinç'in Sıla Dündar'a bence de benzemiş ama hani birazcık daha andırıyor. Bir de hani ben bunu attım videoyu olarak YouTube'a ama hani niye beğenmediniz? Niye beğenmiyorsunuz? Neyse. Güzel olmuş bu arada. Hani işte botoks mu Feride falan demişsiniz ama güzel olmuş. Bunu da göstereceğim. Bu da böyle Sıla Dündar çizim. Benzememiş gene. Çok beğeniyorum. İnşallah benzeyecektir. Feride Özdinç benzedi. Bu defterde var. O yüzden şey yapmayın. E, ilerletmeyin. Her neyse. Bakın. Adını unuttum. Üzgün müydü? Yok hayır, üzgün mavi renk. Allah Allah. Biliyoruz o kadardı ama çok güzel oldu. Şöyle bakın mesela. Kapkaranlık oldu. Mesela. Her neyse. Bir daha mı yapayım? Hadi bir daha yapayım. Wow. Her neyse devam edelim. Bak bunu çok seviyorum. Böyle çizdim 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 böyle. Sonra bunları yapıştırdım. Sonra buraları da sticker yaptım. Böyle küçük defterler var ya. Kim burada mı? Bulup geliyorum. Ay, sizinle beraber bulacağım. Nerede? Ama burada olması lazım. Aa bakın benim neyim var böyle lavabo kartlarım falan var. Benim lavabom da var biliyor musunuz? Bir de bu var. Oynamıyorum. Her neyse. Her neyse ya. Bulamadım. Siz anladınız. Var ya böyle küçük çıkartma defterleri. Onlardan. Bakıyoruz bitmiş mi? Ya ben bunun videosu çektim ama atmadım. Makyaj malzemeleriyle yaptım gerçek. Şu anda şurada oturuyorlar, duruyorlar makyaj malzemeleri ama göstermeyeceğim. <laughs> Bunu koyuyoruz. Son defterimiz, bunu az çizim yaptım. Bu güncel bir çizim defterim. Okullar başlamadan bir gün öncesinden almıştım. Çok güncel, aşırı güncel bir defter. Ya bu ne ya? Ağzında emzik varmış gibi duruyor. Hiç güzel değil. Orta. O çok bitiyor, durun. Aa, bunu gösteremem. Bu birinin portresi. Ama çok önemli ve çok güzel birinin portresi.
Bu ne? Mira Super Mario. Evet. Benim bundan şeyi var, anahtarlığı var, getireceğim. Bildim. Ay, evet. Bakın Super Mario'lu olan, bakalım benziyorlar mı? Ay tıpatıp aynısı. Hup demiş, burnundan düşmüş. Bu da farklı bir tane ama bu da çok güzeldi. Ben Super Mario'yu çok beğendim. İlk baktığımda güzel değildi. Bu arada benim değil, ablamın. <laughs> Neyse, kenarda dursun. Canım demişsiniz ki, yani birisi demiş ki bunu atarken hiç utanmadım. Niye utanayım? Utanmadım. Ahım da buradan da söylemiş olayım. Utanmadım. Niye utanayım ki? Gayet de güzel çizmişim bak. Birazcık şu gözlerde sıkıntı var sadece. Onun dışında bence güzel. Bakın. Bu. Çok güzel bence. Okey. Moana çizdim ben. Evet, canım gözleri yere düşmüş. Bunu alayım. Bu da Winx'lerden bir tane daha kız. Ve son resmimiz ve çok güzel bir resim. Göstereceğim. Miyiz? Gösteriyorum. Sizce ne çizdim? Feride Özdinç çizdim. Bu Feride Özdinç değil de ne? Bunu, buna Feride Özdinç demelisiniz. Yani bu tam bir Feride Özdinç'tir. Şöyle bir fikrim var. Buraya bunu yapıştırdım ya. Buraya böyle full YouTuber'larla çevreleyeceğim. Öyle bir fikrim var. Ama bu Feride Özdinç. Her neyse bitti. Evet bitti. Dört tane resim defteri bitirmişim. Ayağımı uzatayım şöyle. Dört tane resim defteri bitirmişim. Bakın bunlar böyle. Ama şunları seçerken çok yanlış seçim yapmışım. Her neyse, videoyu beğendiyseniz ne mutlu size. Ve ne mutlu bana. Evet. Her neyse, sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ama kanalda abone olup bir like atarsanız çok mutlu olacağım. Görüşürüz.